Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de tavuk göğsü yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olup zil bildirimlerini açarsanız bütün tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca beni Instagram'dan Melek Haktanir adıyla takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de tavuk göğsü yapıyoruz. Bunun için bir kilo süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı mısır nişastası, bir tane vanilya, margarinden de bir yemek kaşığı koyacağız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Ocağımızın altını yaktık. bir kilo sütümüzü döküyoruz. Arkasından bir bardak şekerimizi döküyoruz. üç yemek kaşığı unumuzu döküyoruz. üç yemek kaşığı nişastamızı döküyoruz. Bir paket vanilyamızı döküyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı yavaş yavaş. Bir yemek kaşığı margarin koyuyorum içine ve altını kapatıyorum. Zaten sıcağıyla eriyecek o. Şöyle altını kapattım. Margarin de erisin. Borcama dökeceğim. Şöyle arkadaşlar, borcamı bir sudan geçirdim. Daha rahat çıksın diye tavuk göğüsleri. Ve tavuk göğsümü döküyorum. Evet arkadaşlar, borcama döktük. Soğuduktan sonra dolaba kaldıracağız ve dilim dilim kesip servis yapacağız. Afiyet olsun herkese. Evet. Buzdolabında beklettiğim tavuk göğsümü kesiyorum. Evet, benim kızım sade sevdiği için onunkilere Hindistan cevizi koyacağım.
Bazılarını şu süslemelerden koyacağım. Tavuk göğsümüz hazırdır arkadaşlar. Afiyet olsun herkese.